Evet, selam herkese. Ne yapıyorsunuz bakalım? Bugün uzun isimli bir oyunla karşınızdayım. Warhammer 40.000 Darktide. Çok da uzun değilmiş lan gerçi. Yazılmış hali çok uzun gözüküyordu da. Neyse. Gene Game Pass'e geldi. Game Pass olmasa zaten benim kanal olmayacak. Malum ekonomi. <laughs> Sağolsun Game Pass. Bir de sponsor olsalar daha da güzel olacak. Tadından yenmeyecek böyle. Mua! Leziz olacak ama neyse. Nimetleri gene yetiyor şimdilik. Biraz bir sınıflara baktım Yine Twitch'te yayındayız ama daha yeni açtım yayını Kimse yok ben varım Bir de ben varım Bir de gelirsen sen olacaksın evet sen şu an izleyen Linkte bak Akşamları beklerim Akşam 7-8'den sonra yayındayım Evet Ben sanırım bu olacağım ya Böyle Göstereyim bu uzakçı Taktiksel bam bam Keskin bu bam yakıncı kafa atan kardeşimiz. Bunlar büyücü. Uzaktan ama kırılgan. Klasik bir büyücü. Kılıç Bu da yakından Allah ne verdiyse girişen. Ben bu olacağım. Önceki oyunları gibi ise. Ay pardon. Önceki oyunlar gibi ise. Gene şey olacak zaten. Neydir onun adı? Aralarında değişebilecek sınıfları. Öncekinde öyleydi en azından. Warhammer'lar da gene önceki Game Pass'teydi. Oradan tadına bakmıştım bir. değişik öyle. Birkaç saat oynamıştım. Ama tabii ben oynadığım zaman çok oynayan kalmamıştı. Şimdi bu çıktığı ilk günden geldi Game Pass'e. Allah'ım. İhbin erkek. Ustam. vadi type. Evet. Kadın ve erkek arasındaki yedi fark. Ay bu tip ne? Bu saç. Ne oğlum piksel piksel. oyunun grafikerlerini de yaptırmadı daha. Kayıtla da patlayabilir. <laughs> Ulan ha bu ten rengi mi? Fırtçılık yapayım. Açalım birazcık ten rengini. Bu iyiymiş ya. Oyalanmayacağım. Yok yok. Aman. Aman ustam. Ha, Bu ne oğlum? Başka yerden mi alınıyor? İlginç. Veya değişik gözlü ol. Hair style. Haa. Yakışır be abi. Kel, az kel, çok kel. Orta kel. Orta uzun kel. Anladım abi. Şuraları mı değişiyor? Haa. Wow. Evet, trapçi. Trapçilerin yaşlılığı. Punk trapçi berbere gitmemiş. Ha. Değişik. Bu saç stili normalde de. Ay, çok şeker. İyi ki uzatmayacağım dedim karakter yapımını. Biraz uzayacak gibi gençler. iyidir ya. Tam seni bir Geralt yapayım diyecektim ve Semir'e döndün anasını satayım. <laughs> eee neyse hadi. yer. Evet. Lambert'a dönme çabaları. <laughs> Witcher'ın da next gen'i gelecek. Eee. <laughs> Gelsin o da kanalda gençler. Full seri yapar mıyım bilmiyorum onu ama. En kötü ilk bakış gelecek yani. Witcher'a. Bu oyun içinde hiçbir fikrim yok şu anlık. Eee. Yani A koyu yeter. Body tatlı. İmparator. Tamam. Yeter. Var. Güzel. Uzunluk. Çok uzun. Harika. Devam. Karakter. Another day, another set of useless bloody orders from some useless bloody carker. It's just another day in the Imperial Guard. Only I'm not even part of the guard any longer. Another day. Ee, ne abi bu RPG mi olmuş ya bu? Hiç türüne de bakmadım ha. Game Pass'te gördüm, videosuna baktım. Aa lan dedim bu bizim oyun. Daha doğrusu benim oyun. Dedim oynanır. Hmm, ver abi kırmızı ver. Your name sizce yazabilir miyim? Obsidian. Yani. Ne <laughs> de biraz şöyle alayım. Mı? Bu sanki birazcık kayık gibi geldi. Ya. Şimdi ben mi kayık oldum? Böyle iyi gibi ya. Şey yapar. Bir de oyunun grafikerlerini yapaydık keşke bir prologa dalmadan önce. Bakın bu kol da beni delirtecek. Sabit durmuyor. Ne loading yaptı oğlum? Alo, 2022'nin sonunda çıktın oyun. Alo. is all secure ma'am I'll check for myself if you don't mind of course ma'am but do be wary every one of them's a filthy heretic that one certainly evet, is keep him intact no accidents my master wants to interrogate him as soon as we reach the hive. Of course, ma'am. Upon my life. This one, however, makes you wonder why we even bother shipping trash like that. Hmm. Save a lot of data slate work just to process the execution notice now. What do you <laughs> say, criminal? Shall I put you out of your misery? And out, you would. Be quiet. Well, nothing to say? This is a mistake. I am a loyal servant to the throne. <laughs> but of course, I'll just let you out now then. Shame you'll never get to prove that. From the terror, we're boarding!

Öncekinde vardıysa geç de aklımda kalmamış. Yardım istiyorlar. Şimdi 22. Soars me, free as a top bird. Question is, what to do now. Kayıt ve yayın aynı anda açık bir de patlayacağız birazdan hep beraber. Abi bu niye off? DLSS açık ne demek abi? Aç demek değil mi? Eee kalite nerede? Sadece balans mı var? Şaka mı bu? Ha? Allah Allah. Balansta koy o zaman. Sadece bu yetecek mi? Peki yetmeyecek. Bu ne oğlum? Değişik bir entegrasyon olmuş. Kapa kapa şarpın. Ha? DLSS e açıkken Sharpnik, Global Illumination. Bunu Low yap, Bunu High yap. Reflection daha çok seviyorum. Ha? Ambient Occlusion nasıl yok abi? Medium yap oyun öldürmüş yani grafikleri. Allah Allah. Kayıtta bir de grafik ayarı yapıyoruz ya. Bulum kapat. Bu dursun. Motion blur kapat. SSA medium iyidir. Lensler. lens flare. Sadece güneş ışığına yap. Hmm. Şu an ne olduk? Öldük mü? Yani. başka ayar yok mu bu oyunda kalite falan yapmadık ben bir bok anlamadım işte ee, Kastım da işte Tekstür kalite yok muydu ben mi görmedim ya kaydın yarısı grafik ayarı olacak bu gidişle çok garip onu unutmadan şunu kıs abi. Evet açık falan filan. Abi şu grafikleri bana bir salsana ya. Nasıl olur? Şunu da low yapsak belki ray tracing'i şeydir oyunun. Çok ağırdır. 45 üstü olsa kafi çünkü şu an. Yavaş yavaş çıkıyor. Hadi bakalım. Çok uğraşmak için bekliyorum ben. bitince yaparım bu Oyun sesi ideal. <laughs> Abi o kadar da grafik var. <laughs> yok <Gülüyor> değil, Allah Allah. Çok mu teknik yapmışlar Yarın Karisto protokol çıkacak. Ona karşı korkutuyor yani. <laughs> Midi, <laughs> Adamın kolu kaç santim bu arada? Zurna dürüm gibi kolu var herifin. Loot Mortal bölümünden yoktur adamda. Grafikler güzel. Arda Allah'ı var güzel ama... <gülüyor> <gülüyor> kadar dakikalarda değil sesle bile ne bileyim yani koş harbi büyük ihtimal tekçir kalite ayarı olmadığı için bu mevzu da tekçirleri 4K yüklemeye çalışıyor olabilir tekçirler ciddi kalite içiyor vuruşu <laughs> sil ne <laughs> Koşarken elimdekini şöyle bir şey yapması. <laughs> Sizi de rahatsız etmiştir diye düşünüyorum şu görüntü. Abi kaliti şimdi niye var? Ya daha da bok olacak bir de şey. Low latency ne yapayım oğlum bu oyunda manyak mısınız ya? Heh. Şunu bir Allah aşkına bir hay yapsana bir çok merak ettim ne değişecek ya. bununla motion blur niye açılıyorsunuz? Kaç FPS'e düştük şu an? Ray tracing'i bozuk bence bu oyunu. Ray tracing'i kapat. Kayıt hala patlamadı değil mi? hah Allah aşkına. Her şey hayda. Ray tracing bir şey ya. Harbi sağlam ray tracing koydular. Kaldı ki az bir şey teknik girelim burada. In reflection'da ne diyor? Low preset, combines, DXR with SSR. yaşamayacağım her şey hayda şu an Max'ta DTS'ini kapattım Bozuk çünkü Ya da şey yani pis psikopat gibi her yerden sektirmişler ışınları Ne da olabilir Sıkıntılı yani normal değil Cyberpunk en ağırlarında olabilir o kadar kasmıyor yani Need to keep moving before they pump in the top gas. Biz bir şey bence. Allah gibi oldu yani oyun. Yani. Sadece şunu merak ediyorum. Şunu lova çekeceğim sadece. <gülüyor> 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 serisi çıktı ya şimdi. Ahmet'in de yeni seri çıkacak. Oyun firmalarına şeyler yapıldı. Abim basın. Basın grafiği oyunlara. Kökletin. Yeni kartların bir manası olsun. Bu komple falan değil yani baya baya yıllardır yapılan bir şey. Her yeni nesil kart çıktı mı? Yeni çıkan oyunlara ekstra bir sponsorluk tarafı yazmış. Kah AMD, kah MC tarafından. Yöneticilerin yeni kart alma ihtiyacı olsun, I bir sebep did. olsun. Yoksa 3000 serisi değil, 2.000 serisi de gayet yeterli kartlar. 1.000 serisi artık biraz eskidi de, yeni onlar bile iş yapıyor gayet. 5700 x de al dedim. miningciler coşturdu diye. Kapat abi. miningciler coşturdu diye 5700 x sattım bir miningciye. Sonra GT 1030 aldım. Sonra onu sattım 1650 aldım. Ufak ufak tırmana tırmana en son 360'ı aldım. Aaa sonra... silah sağ mı sekiyor benim yanlış anladım. Bon appétit. 17 yıl reload. Kafan güzelmiş kardeşim güle güle kullan. I'm giving you a chance. Cross me and you're dead. You understand, criminal? Just tell me what to shoot. Bence gayet güzel güzel bir Bu fırsatınız bir şey size tavsiye ederim 440'a e geçen 4K şu an bence hala çok pahalı Kaldırıyor kartları ama Çok pahalı bir geçiş 4K'yı çünkü hani öyle e spor şeylerini oynuyorsanız Yüksek FPS gerektiren oyunları Bayağı hızlı oluyor Yüksek FPS'e ve veren bilgisayarlar Fail derim. Süresiz yani şey değil abi buna. Bir güncelleme lazım yani. Aşırı ağır You're actually not bad at this. Ama grafikte All da... güzel. Survivor, that's me. Yapış bakayım ağır baksana, baksana da texture kalitesine. Youtube'a da verir. Diye düşünüyorum yani. Üsttekiler <laughs> çok gösteriyor da sabahtan böyle 5 sıkışta bir load atıyorum. Evet burada bir boss fight. Alan geliyor. get no. your Dead anyway. <laughs> Very poetic. Just don't tell anyone I let an escaped prisoner save my life. You'll be more than dead. İlk bakışımız bu yönde oldu performans sıkıntıları oh, mevcut sebebini bilmiyorum birazcık kurcalamam lazım grafikerlerine Bunlarca oynanış Çok Güzel Şey değildi yani daha buna bir sürü bir şey daha eklerler yani Daha çoğu şey açmamışızdır diye düşünüyorum Öyle oluyor çünkü Silahlar şeyler geliştirmeler falan da oluyor Bakalım sonraki bölüm niye gelmedi falan olursa şeylere bir bakın. Oynatma listesi yapmış mıyım bu oyuna? Oynatma listesi varsa devamını çekmişimdir ama yayınlamamışımdır. Öyle düşünün. Ya da paylaşmaya gerek görmemiş olabilirim. Devam bot gibi ise. Orada da Twitch'teki VOD'lardan bulabilirsiniz. Öyle. Haydi o zaman YouTube'cum görüşürüz.